Sayın seyirciler, Kanal D ekranlarında Şanslı Masa adında yeni bir yarışma programı başladı. Programda yarışmacı kulağındaki kulaklıktan o anda aldığı çılgın talimatları arkadaşına belli etmeden yerine getirmeye çalışıyor. Birdenbire yüksek sesle şarkı söylemeye başlıyor ya da masaya çıkıp kendimi keserim diye bağırabiliyor. Siyasilerimiz de bazı mitinglerde öyle yüksekten uçuyor, öyle imkansız vaatlerde bulunuyor ki sanki bu yarışmaya katılmış gibiler. Hep beraber izliyoruz efendim. Evet Şinasi, önce vatandaşı selamlıyorsun ama sakın onlara kulağında kulaklık olduğunu belli etme, tamam mı? Tamam tamam. Selam sevgili vatandaşlarım. Şükür sizi bana kavuşturana.
Heh, şimdi senden çok çılgın bir vaatte bulunmanı istiyorum Şinasi. Mesela de ki e, Ankara'ya deniz getireceğim de, evet.
Ta- tamam. Sevgili halkım, eğer beni seçerseniz aha söz veriyorum ki Ankara'ya deniz getireceğim, deniz.
Ha.
Deniz mi? Şimdi de şey de şey de her iş size on bin lira kemiksiz maaş vereceğim de. Her iş size de on bin lira kemiksiz maaş bağlayacağım.
Yuh, o kadar da değil herhalde ya.
Oha, o, o, o on bin lira mı dedi?
<laughs> Ee, şey de şey, herkese bir ev, bir araba, bir de garsoniyer, evet.
Herkese bir ev, bir araba, bir de garsoniyer bağlayacağım. Ulan orada canım.
Yuh, ne garsoniyeri be, ahlaksız herif. İn lan oradan aşağı.
Ulan yeter, ulan yeter lan. Elinizde gizli çekim kasetim var diye rezil rüsva ettiniz beni burada vatandaşıma. B- benden bu kadar kardeşim ya. Kasetim çıksa daha iyi diye bile diyorum. Ta- tamam tamam. En son bir de kürsüye çıkıp bana oy vermezseniz kendimi keserim diye bağır bitiriyoruz, tamam mı? Sevgili vatandaşlarım, bana oy vermezseniz vallahi de billahi de keserim kendimi. Al sana oy, al, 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 al.
Al sana oy, al. Aha, görüyor musun?
Görüyor musun?
Al sana oy, al, al, al.
Görüyor musun oyu ha? Al, al, al. Talimatçı görüyor musun? Al sana oy, al, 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 al işte.
<laughs> Salağa bak, salağa.
Sayın seyirciler, gündemimizde sanki yeterince konu yokmuş gibi bir de internet filtreleri çıktı başımıza. Her ne kadar yoğun tepki gelince hafiften bir çark etme durumu olsa da bu yeni uygulamada birileri interneti bizim adımıza filtreleyecek. Buradan bunu akıl eden yetkililere çok daha faydalı bir filtreleme öneriyoruz efendim. Buyurun izleyelim.
Efendim malumunuz seçimler yaklaştıkça siyasilerin ağızlarından çıkanı kulakları duymaz oluyor. Bu da vatandaşlarımızın ahlakını, terbiyesini ve de sinirini bayağı bir bozuyor. Bunun üzerine ben de halk sağlığı açısından işte bu filtreleri geliştirdim. <laughs> Şimdi bir politikacının konuşmasını ele alalım mesela. Buyurun efendim.
Şimdi o rakibim olacak herif bana demiş. Ulan sen kim oluyorsun da bana diyorsun? Asıl sensin lan sensin. Üstelik ben senin gelmişini...
<laughs> İşte gördünüz, sıradan bir politikacı konuşmasıydı bu. Ama şimdi bu konuşmayı bir de aile filtresiyle izleyelim bakalım. Buyurun.
Şimdi o rakibim olacak herif bana adi filan demiş. Ulan sen kim oluyorsun da bana adi diyorsun ha? Asıl adi adam sensin ulan. Ayrıca ben senin yine gel...
<laughs> Hay Allah, aile filtresi de işe yaramadı. Bir de üzerine çocuk filtresi koyup öyle deneyelim bakalım. Buyurun.
Ulan o rakibim olacak herif bana şimdi demiş ki... Yani ayrıca sen kim oluyorsun ulan? Ki, kim oluyorsun? Üstelik ben seni çok severim biliyor musun? Çok sever sayarım aslında ama neyse, neyse.
<laughs> İşte gördünüz, filtreler kesin sonuç veriyor. Ee, o zaman ben de buradan sayın yetkililere seslenmek istiyorum ve diyorum ki filtreleri öyle internete internete koyacağınıza böyle faydalı yerlere koyun. Alo.
Alo, asıl sen ne oradan konuşup duruyorsun? Ulan
Hop. Ah.
seni çok severim diyordum aslında biliyor musun? Çok severim seni çok. Anlıyorsun değil mi sen? Çok severim.
Ben de seni severim.
<laughs> Yarın ne pişirsem? Sayın seyirciler, ev kadınları her gün bu soruya cevap arar. Siyasetçilerin de benzer bir derdi vardır. Onlar da her gün yarın ne vaat etsem sorusuna cevap arar. İzliyoruz efendim. Ya her gün aynı dert anasını satayım ya. Bıktım vallahi politikacılıktan. Yarın ne vaat etsem diye düşün, düşün, düşün bir türlü karar veremiyorum ya.
Ee, ben işsizlikle ilgili bir şey vaat etmeyi planlıyorum.
Ya sıkılmıyor mu canım senin seçmenin her gün vaat, her gün vaat. Ne kaldı vaat edecek işsizlikle ilgili? Her gün iş vaadi, her gün iş vaadi canım.
<laughs> Yani vallahi yerlerse şekerim. Yani kıymalı iş vaadi, fırında iş vaadi, haşlama iş vaadi. Hepsi bu. Yani bir gün biri, öbür gün diğeri. Yiyen yer, yemeyen aç kalır.
Ben şöyle değişik bir şeyler vaat edeceğim yarın ama bakalım, düşünüyorum. Vallahi ben hala karar verebilmiş değilim yarın ne vaat etsem diye. Dün anayasa oturtma vaat etmiştim ama yemediler biliyor musun? Duruyor hala. <laughs>
Aman <laughs> ısıt onu yedir gitsin ya. Yanında da bir hukuki vaat kaynatırsın. Ay Isıt dedim de ay benim kalkmam lazım beyler, kusura bakmayın. Ocakta vadim var. Ay.
Ay hadi koş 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 koş, ne diyordum? Bizim Manisa milletvekili Bünyamin var ya, seçmeninden ayrılıyormuş. Boynuz taktılar Bünyamin'e diyorlar.
Aa.
<laughs> Bak kız ayol, görüyor musun? Sayın seyirciler, Y G S'ye yönelik itiraz dilekçelerinin sayısı yirmi bine yaklaşmış durumda. Hemen hemen hepsi de puanlarının yeniden hesaplanmasını istiyor. Bakalım sonuç ne olacak? Bu dilekçeler, bu itirazlar ciddiye alınıp gereği yapılacak mı? Yoksa yine inkar yoluna mı gidilecek? Hep beraber izliyoruz efendim.
E, merhaba, iyi günler.
Merhaba canım.
Efendim ben e, puanımın tekrar hesaplanması için başvurmuştum da.
Olur, bakalım hemen. İsim neydi?
Hakan Çelenk.
Hakan Çelenk. Hmm, bakalım, bakalım.
E, e, ne oldu? Yeni puanım kaçmış?
Vallahi yeni puanın aynı canım benim. Hiçbir değişiklik yok. Sonuçlar doğru yani.
E, ama nasıl olur? Yani ben matematik testinde bütün soruları işaretlemiştim ama sonuçlarda testin yarısı boş gözüküyordu.
E demek ki boşlukları iyi dolduramamışsın kardeşim. Her şeyi de kurumdan bulmayın canım.
Allah Allah. Ayrıca ben sosyal testinden de hiç soru yapmamıştım. Onun da puanı hesaplanmış.
Gör bak işte, sen soruları yapmasan bile bilgini ölçmeyi başarmışız. Başka hangi kurum bunu yapabilir he?
<laughs> Ya benim bir arkadaşım sınava bile girmedi. İki senelik yüksekokul kazandı ya.
E düşün bak, bir de sınava girse demek ki dört yılı garantiymiş.
Ama yuh ama ama yuh ama ya. Yani bak diğerleri doğruydu ama bu sonuncuyu salladım. Ona bile bir bahane buldunuz ya. Daha ne diyeyim ben bilmiyorum vallahi.
Bir şey deme canım, bir şey deme. Hem desen ne olacak ki? Ne de olsa bu da unutulur gider. Neler unutulmadı ki burada he? Neler unutulmadı ki? Boş ver, salla gitsin. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.